Opel Combo bir üç aracımız debriyaja basınca lap lap pedal oynuyor. Ee, bir dakika durun la aşiret. La bir durun la. La dur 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 la. Yani işte işler yoğun olunca saldırmak için e, bekliyorlar. Her taraf araba. Evet, ülkemin güzel insanları, aracın pedalı oynuyor ve motora acayip bir ses getiriyor. Oynar göbek volant var, sabite çevireceğiz. Opel Combo bir üç C T D'yi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ortalama araçların debriyaj bitimi yaklaşık yüz bin kilometreden başlar, yüz elli bin kilometreye kadar gider. Uzun yol araçlarında iki yüz bin kilometre yaptığı da görülmüş oluyor. Bazen iki yüz elli bin de yapılıyor. Ama uzun yol araçlarında, şehir içinde, metropolitan kentlerde yüz ila yüz elli bin kilometre arasında mutlaka bitiyor. Renault Clio dört aracımız var. yüz on üç bin kilometrede bu aracın debriyajı yavaş yavaş dördüncü viteste kaçırıyor. Aracın sahibi e, aracının debriyajının güvenli olması için getirdi bıraktı. Biz de debriyajını değiştireceğiz. Arkadaşlarımız sökecek, maliyetini de söyleyeceğiz. Muhafazasını alın bakayım gençler.
O şeyle bu muhafaza.
Hı hı.
Şunlar yani şey bir daha ekstradan koydular. Burayı kırdıydık biz.
Oo, ne kadar vida döşemişler lan.
İşte o kırıktı.
Vay anam vay. <laughs> Muhafazayı sökmek şanzımanı sökmekten zor ha.
Ondan bulunabilir mi? İsmail abi.
Heh.
Ondan bulunursa bir tane taktıralım onlardan. Plastik.
Bir bakalım abi. Maşallah her yerine döşemişler.
Lan Bozkır usulü. Bozkır da yaptırdık.
<laughs> Ay. Clio'nun volandını taşlatacağız. Yakmış. Temizliğini yap. Tamam. Keçede kaçak yok.
Bilyada hafif bir sızıntı var. Baskı balatası. Bunların orijinalinde luk çıkıyor arkadaşlar. Renault Clio dört. Ne?
Bunlar da bu keşlerle bar var değil mi?
Lan saplama seti.
Clio dört bir beş D C'yi dizel araca yapılan bu işlemde debriyaj e, seti bin beş yüz elli lira, yüz elli lira volant taşlama, otuz lira balata spreyi, iki buçuk litre e, şanzıman yağı e, litresi arkadaşlar seksen lira ve işçilik sekiz yüz lira. Arkadaşlar tavanın dibinde yarım kilo var mı Bahamido'ya?
Yarım kilo.
Yağ filtresi. Hava filtresini takıyor.
Yenisi taktım.
Bu arabadan yarım kilo mu çıktı lan?
Evet İsmail abi.
iki bin on yedi iki bin on sekiz model bir araba arkadaşlar. Fiat Egea. Yağ bakımını yapıyoruz. Hava filtresi var. Çıkar yağ filtresini. Taktın mı yağ filtresini?
Evet.
Ha, yağ filtresi hemencecik şurada. Tıpası orada. Altını topla sen Mustafa.
Efendim usta. Gel buraya. Tamam usta. Alt merkezde ikinci vakasını sok abi. Düz merkez takmışız yine çıkıyor debriyajda.
Aküsü değişmiş. Demek ki bitmiş aküsü. Bir arabanın bakımı çok gecikirse dört litre yağ alan bu araç yarım kiloya çıktı arkadaşlar. Yağ bakım kilometrelerinizi kesinlikle geciktirmeyin. Ee, yağ bakımı yaptırdığınız zaman mutlaka yağ kartı aracınıza astırın. Yağ kartının da artık teknoloji gelişti. Resmini çekin. Ee, telefonunuza dursun. Olur ya, düşer, kaybolur, yıkamacıda düşer, camı açık olur, rüzgar alır götürür. Ee, aracın yağ bakım kilometresini takip etmiş olursunuz.
Renault Clio dört arkadaşlar aracımız var. Kilometresi yüz elli iki binde. Triger kayışı, şarj kayışı değişmiş yüz bin kilometrede. Aracın kartını takıyorum. Otomatik vites bu araç. Frene basarsanız, düğmeye basarsanız çalışır ama frene basmazsanız çalışmaz. Sadece arabanın kontağını açmak istiyorsanız kartı yerine yerleştirmeniz kafi. Kontak açılır. Ayarlama düğmesinden anahtar ikaz ışığını söndürürsünüz. Çalıştırıyorum. Mutlaka bakım yaptırınız yazısı çıktı. Şuradaki de işareti de söndüreceğiz şimdi. İstop ediyorum. Kartı çıkardım. Kartı taktım. Evet. Şimdi alt tuşumuz ve üst tuşumuz var sileceğin üzerinde. Alt tuştan getirip üst tuştan sıfırlayacağım. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Ortalama diyor. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Yine ortalama diyor. Bakıma kalanı bulduğunuz zaman üstteki tuşa basılı tutuyorsunuz. Buradaki tuşa basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttum. Bekliyorum. Yağ değiştirme diyor. Ee, tuşu bırakıp tekrar basıyorsunuz. Şimdi yanıp yanıp sönecek ve anahtar ikaz ışığı da sönecek arkadaşlar. yirmi bin kilometre on iki ay dedi. Anahtar ikaz ışığı söndü ve kontağı yerinden çıkardık, taktık, çalıştırdık. Hiçbir ışık kalmadı. Eko düğmesi, el freni ikaz ışığı ve emniyet kemeri takılı değil diyor. Evet. İstop ediyorum. Kontağımı yerinden çıkarıyorum. Araçtan çıkıyorum. Aracımızın hava filtresini değişeceğiz. Yağ filtresini değişeceğiz. Polen filtresini değişeceğiz. beş litrede beş otuz partiküllü yağ koyacağız. Aracın sıvısı tamamen bitmiş. Kaçak var mı kontrol edeceğiz. Uzun süredir bakılmıyor olabilir. Kaçak kontrolünden sonra aracın bir buçuk litre antifriz açıp tamamlayıp geri kalanını bagaja koyacağız. Eğer kaçak yoksa. Bu araçların periyodik bakımı arkadaşlar ee, ortalama mazot filtresi dahil dokuz yüz lira, mazot filtresi hariç yedi yüz lira.